Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Suudi Arabistan'dan Türkiye açıklaması, Ankara'ya gelip çağrı yaptılar. Değerli izleyenler, Erdoğan'ın Körfez turu sonrası Türkiye ve Suudi Arabistan arasında ivme kazanan ilişkiler artarak devam ediyor. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, özellikle ihracat stratejilerimiz ve sektörel ortaklıklar alanında işbirliğine yönelik bir mutabakat zaptını da önümüzdeki günlerde imzalayacağız açıklamasında bulundu. Türk yatırımcıları sadece petrol ve madeni kaynaklar, sanayi ve üretim alanında da ülkelerinde görmek istediklerini söyleyen Alkorayev ise yeni dönemde kurulan ilişkilerin stratejik ortaklığa dönüşmesini arzu ettiklerini dile getirdi. Alkorayev, enerji, teknoloji, otomobil ve sanayi alanında Türk yatırımcılarla görüşmeler yapmak istediklerini söyleyerek yatırımları ve ortaklıkları çeşitlendirme çağrısı yaptı. Türkiye-Suudi Arabistan Yuvarlak Masa toplantısında konuşan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ise bu girişimlerde yer almaya hazırız. Ülkelerimizin ekonomileri birbirini tamamlamaktadır. Ekonomik ortaklıkları çeşitlendirerek derinleştirmemiz gerekiyor. Bu yılın ilk 7 ayında ticaretimizde 10 milyar dolarlık bir ekonomik ortaklık gerçekleştirdik. Orta ve uzun vadede 30 milyar dolarlık ticaret yakalayacağız dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.